Seçimler için geri sayım başlarken siyasi partiler çalışmalarını hızlandırdı. 6 aydır sahada olan Saadet Partisi Belediye Başkan adayı Salih Berber, ziyaretlerinin yanı sıra nokta mitinglerine de başladı.
Gözün aydın Cerrah. Cerrahımıza saadet geliyor.
Salih Berber ilçe yönetimi ve ekibiyle birlikte nokta mitinglerini sürdürüyor. Cerrah beldesinde yapılan mitinge Cerrah halkı yoğun ilgi gösterdi.
Gözün aydın Cerrah. Gözün aydın İnegöl. Saadet geliyor.
Selamlama konuşmasının ardından Cerrah beldesi sakinlerine seslenen Salih Berber, bir televizyon programına dahi çıkamayanlar İnegöl'ü nasıl yönetecekler diye konuştu.
Allah'ın izniyle Bursa saadet dedi. İnegöl'de gittiğimiz her köy saadet dedi. Sanayi saadet dedi. Mobilya sanayi saadet dedi. Şu anda da görüyorum ki elhamdülillah cerrahımız da saadet diyor. Saadet geliyor, yüzler gülüyor inşallah. Değerli kardeşlerim, eğer konu değişimse, eğer bir şeyler değişmesi gerekiyorsa, Cerrah'ta da bir şeyler değişmesi gerekmez mi? İnegöl'de de, Cerrah'ta da değişim olacak, saadet gelecek inşallah. 10 senedir, 10 senedir İnegöl'ü yönetenler var. 10 yıldır yönettiniz. Yapacağınız her şeyi yapabilirdiniz. Hükümet tek başınıza elinizdeydi. Büyükşehir Belediyesi elinizdeydi. İnegöl Belediyesi elinizdeydi. Ne yapmak istediğinizde bir engel vardı. Kanunsa çıkarabilirdiniz. Yönetmelikse yine çıkarabilirdiniz. Kararsa çıkarabilirdiniz. Yapacağınız her şeyi yaptınız. Onun için diyoruz ki artık şu an 10 senedir belediyede olan başkana, belediye meclis üyelerine hadi diyoruz, teşekkür ettik, evinize gidin, gidin evinize dinlenin, dinamik kadro geliyor Allah'ın izniyle.
Diğer taraftan zaten başlangıcında belediye başkan adaylığı dahi bir anlık oldu bittiyle olan bir köfte muhabbetinde bir anda belediye başkanlığını kabul eden hatır başkanı, hatır üzere belediye başkan adayı olmuş. Şu anda da kendisi değil, etrafındaki insanların ağır etkisinde kalan bir televizyon programına dahi çıkmakta zorlanan mı İnegöl'ü yönetecek?
Vur başkan vur.
Allah'ın izniyle biz geleceğiz tüm kardeşlerimizle, inançlı kardeşlerimizle, bilinçli kardeşlerimizle, şuurlu kardeşlerimizle geleceğiz ve İnegöl'ümüze de, Cerrah'ımıza da, diğer beldelerimize de hak ettiği hizmetleri Allah'ın izniyle biz yapacağız inşallah.